Kardeş buradayız, tamam mı? Hiç merak etme sen. Bak biraz bekle, seni çıkartacağım ben buradan, tamam mı? Bak Karabük'ten geldim ben. Çıkartacağım seni, hiç merak etme.
Sedyenin üstüne kardeşim.
Tamam mı? 1, 2, 3.
Harika.
Sabrım azaldı bilesin o.
Müdürüm çıkartıyoruz herhalde.
Alacağız şimdi, yukarı alacağız.
Depremden 72 saat sonra bayanı çıkartıyoruz. Ankara İtfaiyesi, Karabük İtfaiyesi ortak çalışması.
Tamam. Tam yine dört bir yanım zemheri, zemheri.
Işığa doğru elini bir uzat. Tamam gördüm. Tamam. Tamam. Az sabret.
Ayrıca Paşa'nın yanında Karabük İtfaiye Müdürü Koray Korkut da var.
Yayın konuğumuz Karabük İtfaiye Müdürü Korkut Aydın.
Küçük bebeğiyle 1,5 yaşında bebekle kadını biz çıkarttık.
Bak bak. Bak bize bir gördün mü?
Benim unutamadığım bir kişi, o da Şevval bebek, 6-7 yaşlarındaydı.
Elleri, bedeni minicik Şevval 6 yaşlarındaydı. Enkaz altındaydı. İlk kez ona Karabük İtfaiye erleri ulaştı.